Elektriğini güneşten alan tesiste günlük 32 ton süt üretiliyor. Kırklareli'nde faaliyet gösteren Modern Hayvancılık İşletmesi elektrik ihtiyacının yüzde 75'ini güneşten sağlıyor.
GES projesini Tarım Bakanlığı desteğiyle monte edildi, yapıldı. 652 panelimiz var. Bu da 300 kilowatt üretime eşdeğer.
Güneş enerji sisteminin enerji giderlerinde önemli ölçüde tasarruf sağladığını belirten işletme müdürü Selahattin Çelik, çiftliğin üretimiyle ilgili bilgi verdi.
İşletmemizde 2000 hayvan barındırmaktayız. Sağmal hayvan sayımız, anaç sayımız 800, sağılır hayvan sayısı 700. Günlük süt üretimimiz 30-32 ton civarında.
Kaliteli üretimin öne çıktığı işletmede güneş enerjisi santralinin büyütülmesiyle elektrik giderinin %100'ünün güneşten karşılanması hedefleniyor.